Dede de organikçi, tam bir organikçi. Şimdi bu dedemizin tarlasını, bu ceviz ağaçlarını ektiğimiz zaman burada kuyusu da var, suyu var. Damlama sulama sistemiyle bunları üç sene dört sene çocuk gibi bakacak. Dolayısıyla hepinizin içi rahat olsun. Hani bizim e, ağaçlarımız bakılmayacak, edilmeyecek falan diye böyle bir şey yok. Bir sürü de masraf ediyor. Bak kepçe çalışıyor. Biz de dolayısıyla bunları ektiğimiz zaman içimiz rahat bir şekilde buradan ayrılır. Olimpos Doğa Sporları, Olimpos Yürüyüş Ekibi, ee, Doğa Yürüyüş Ekibi Keles'in Delice Köyü'nde bu hafta. Keles'in Delice Köyü'nde ne yapıyor Olimpos Yürüyüş Ekibi, bir arkadaş grubu? Bu köyümüzün tarım alanlarının tamamına yakını diyebilirim. Tamamına yakını, yani yüzde seksenine yakını diyebilirim. Organik tarıma müsait hale gelmiş. Bir kısım arkadaşlarım burada toprak kimyasal analizleri yaptı. Sıfır. Şu anda ekim yaptığımız arazide sıfır kimyasal görünüyor. Şimdi biz de buraya sertifikalı ceviz ağacı fidanları getirdik. iki yüz elli tane. Bu köyümüze iki yüz elli tane organik ceviz ağacı ekiyoruz. Arkadaşlarımızın katkısıyla tamamıyla hiç kimseden destek almadık. Bu köylülerimizi organik tarıma yönlendiriyoruz. Bu da iyi bir şey tabii ki. Organik, şimdi organik tarım çok iyi bir şey. Bütün ağaçlarımızı arkadaşlarımız sertifikalı olarak verecekler. Bu dede de ismi neydi? Ali Rıza. Ali Rıza, Ali Rıza amca da köyün bir numaralı organik tarım uzmanı diyebilirim adeta. Bu zamana kadar, bu yaşına kadar hiç kimyasal tarımla uğraşmamış adam. Hep organik işlerle uğraşmış. Hiçbir tane tarlasına kimyasal gübre koymamış. İşte burada da var. Yonca tarlası yapmış ufacık bir hayvanlar için herhalde. Bu da organik. Bu tarlayı da komple ayırdı bize. Kepçe yardımıyla da gö- görelim orada. Kepçe yardımıyla arkadaşlarımız ceviz fidanı ekiyorlar. Diyeceğim, bütün grup, Bursa'daki bütün diğer gruplara, sivil toplum örgütlerine benim bir çağrım var. Lütfen ne olur sadece bu köylere gelip böyle hani doğa, doğasıyla, güzel doğasına sadece yürüyüp piknik yakıp yapıp eğlenip gitmeyelim. Herkes, diğer tüm kulüpler, tüm doğa kulüpleri, doğa severler, diğer sivil toplum örgütleri de bir sürü makine mühendisleri, iş, iş adamları, dernekleri, işte diğer dağcılık kulüpleri, herkes gelsin katkıda bulunsun. Bir tane köy seçsinler, pilot bölge seçsinler. Onlar da gelsin bu köye Bu tarıma, organik tarıma yönlendirsinler arkadaşlarımızı, köylü kardeşlerimizi. Köylerimiz boşalıyor. Bakın arkadaşlar, birer birer boşalıyor. Gençler gidiyor. Gençleri kayboluyor. Okulları kapanıyor. Biz bunları ekersek on beş yirmi sene sonra buradan müthiş gelir elde edebilirler. Benim hedefim bu köye iki sene içinde, geçtiğimiz sene, önümüzdeki sene de planlayacağım. Benim hedefim bu köye bin tane organik ceviz ağacı dikmek. Bakın hep tarlalar boş ya. Boş, boş, boş. Boş, değerlensin bunlar. Bu topraklar kime kime kalacak? Kime kime saklanıyor? Değerlensin bu topraklar. Sivil toplum örgütleri lütfen bunlarla ilgilenin. Arkadaşlarınızı toplayın, getirin. Organizasyon yapın. Lütfen buralara ağaçlandırın. Yemyeşil olsun her yer. Ceviz tarlası, ceviz ormanı olsun. Haydi bakalım.